Develioğlu konağının ihtişamlı bahçesinde yükselen asırlık çınar ağacı, aradan geçen iki yılın ardından her zamankinden daha gür, daha heybetli dallarıyla gökyüzüne uzanıyordu. Zaman, bu köklü ağacı yıpratmamış, aksine daha da güçlendirmişti. Bahçede artık sadece rüzgarın yapraklara fısıldadığı eski hikayeler değil, dört küçük çocuğun neşeli kahkahaları yankılanıyordu. Bu kahkahalar, bir zamanlar yangın ve gözyaşıyla anılan bu konağın kaderinin değiştiğinin en güçlü kanıtıydı. Hançer, iki yılın ona kazandırdığı olgunluk ve vakur anne duruşuyla elinde çocukların kahvaltı tabaklarıyla bahçeye çıktığında gördüğü manzara karşısında bir an duraksadı. Cihan, holdingdeki sert, mesafeli ve tavizsiz iş adamı kimliğini konağın kapısında bırakmıştı. Çimenlerin üzerinde çocuklarıyla saklambaç oynuyor, onlarla birlikte yere yuvarlanıyor, kahkahalar atıyordu. O an Cihan, imparatorluklar yöneten bir patron değil, çocuklarına delicesine aşık bir babaydı. Üçüzler artık iki yaşını doldurmuş, pıtır pıtır yürüyerek bahçenin her köşesini keşfediyordu. Hançer'in son mucizesi olan küçük Cihan ise babasının bacaklarına sarılmış, baba diye bağırıyordu. Bu tek kelime, Cihan'ın bütün yorgunluğunu silip atmaya yetiyordu. Hançer bu tabloyu izlerken gözleri doldu. İki yıl önce yangının küllerinden nasıl böyle bir huzur dünyası kurduklarını düşündü ve içinden sessizce şükretti. Cihan, Hançer'in yanına gelip alnından öptü. "Bak Hançer," dedi yumuşak bir sesle, "her şey hayal ettiğimizden bile daha güzel oldu. Develioğlu soyu seninle yeniden çiçek açtı." O sırada Metin ve Sıla da kendi evlerinden gelmiş, bahçedeki bu neşeye ortak olmuşlardı. Sıla artık anne olmaya hazırlanıyordu. Konakta bir bebek heyecanı daha vardı. Herkes geleceğe umutla bakıyordu. Ancak kader, huzurun tam ortasında sessizce pusuya yatmayı severdi. Bu cennet bahçeden kilometrelerce uzakta, İstanbul'un en soğuk ve en karanlık cezaevlerinden birinde ağır demir kapılar açıldı. İçeriden çıkan kadın, yüzünü güneşe çevirip derin bir nefes aldı. Beren, elinde küçük bir valiz, gözlerinde ise yıllardır sönmeyen bir intikam ateşi vardı. Kapıda bekleyen siyah araca doğru yürüdü. Arabanın arka kapısı sessizce açıldı. İçeride oturan adam, Beren'e soğuk bir bakış attı. "Sonunda çıktın Beren," dedi. "Şimdi Develioğlu ailesine asıl darbeyi vurma vakti geldi." Bu adam, Mukadder'in yıllar önce dışladığı, mirastan mahrum bıraktığı amcaoğlu Erhan Develioğlu'ydu. Erhan'ın içindeki kin, yıllar boyunca büyümüş, sabırla bugünü beklemişti. Amacı netti, Cihan'ın elindeki tüm holding yetkilerini geri almak ve Hançer'i o konaktan söküp atmaktı. Beren sinsi bir gülümsemeyle Erhan'a baktı. "Hançer o çocuklarla mutlu olduğunu sanıyor," dedi. "Ama o konağı başlarına yıkacağım." Aynı akşam Develioğlu konağında yemek sofrası kurulmuştu. Çocukların kahkahaları masaya karışırken Cihan'ın telefonu titredi. Gelen mesaj, tüm neşeyi bir anda gölgeledi. İki yıl önce kurtulduğunu sandığın geçmiş kapında bekliyor.
Cihan mesajı Hançer'den saklamaya çalıştı ama Hançer onun yüzündeki ani değişimi fark etti. Cihan dedi endişeyle, yine ne oluyor? O eski günlere mi dönüyoruz? Cihan onun ellerini tuttu, sakin görünmeye çalıştı. Hayır Hançer. Kimsenin huzurumuzu bozmasına izin vermeyeceğim. Sadece ufak bir iş meselesi. Ama içten içe Erhan Develioğlu'nun adını duyduğu anda yaklaşan büyük savaşı hissetmişti. Gece yarısı Beren ve Erhan gizlice konağın yakınına kadar geldiler. Çocukların odasının ışığını izlediler. Beren'in gözleri karardı. O ışıkta gördüğü şey mutluluktu ve o mutluluğu yok etmeye yeminliydi. Erhan ise holding hisselerini ele geçirmek için hazırladığı sahte belgeleri son kez gözden geçiriyordu. Sabah olduğunda Cihan holdinge gitti. Asansör kapısı açıldığında karşısında Erhan'ı gördü. Erhan, Cihan'ın koltuğuna yayılmıştı. Bak Cihan dedi alaycı bir sesle, bu imparatorlukta benim de kanım var. Hakkımı almaya geldim. Cihan öfkeyle yakasına yapıştı. Sen bu kapıdan içeri adımını bile atamazsın. Ama Erhan'ın elindeki mahkeme kararı her şeyi zorlaştırıyordu. Hukuk, bu kez kötülüğün elinde bir silaha dönüşmüştü. Aynı saatlerde konakta, Hançer çocuklarını bahçede oynatırken çalıların arasından kendisini izleyen gözlerle karşılaştı. Kanı dondu. Beren, ağaçların arasından yavaşça çıktı. El salladı. Ben geldim Hançer Hanım dedi. Hazır mısın? Hançer'in çığlığı konağın duvarlarında yankılandı. Masum çocuk sesleri bir anda korku dolu hıçkırıklara dönüştü. İki yıl sonra cezaevinden çıkan Beren'in bir hayalet gibi karşısına dikilmesiyle yeni savaş resmen başlamıştı. Bu savaş, sadece bir aileyi değil, Develioğlu İmparatorluğu'nun temellerini sarsacaktı. Hançer, üçüzleri ve kucağındaki küçük Cihan'ı sıkıca kavradı. Kalbi göğsünden çıkacak gibiydi ama dimdik durdu. Beren dedi titreyen ama kararlı bir sesle, sen bu eve adımını bile atamazsın. Polise haber verin. Beren kahkaha attı. Polisi ara Hançer, ama önce yanındaki adama bak. Bahçe kapısından Erhan Develioğlu girdi. Elindeki mühürlü mahkeme kağıdını Hançer'in yüzüne doğru salladı. Bu konak artık Develioğlu Vakfı'nın değil dedi. Benim mülküm. Çünkü ben asıl mirasçıyım. Hançer duydukları karşısında dehşete düştü. Aynı anda holdingde olan Cihan, Engin'in getirdiği haberle çılgına dönmüştü. Erhan, Mukadder'in yıllar önce hazırladığı gizli bir tüzüğü ortaya çıkarmıştı. Bu tüzüğe göre aile dışından biriyle yapılan evlilikler miras hakkını tehlikeye atıyordu. Cihan yumruğunu masaya vurdu. Bu şirket benim kanımla, canımla kuruldu. Kimse buraya el koyamaz. Ama oyun daha yeni başlıyordu. Ve Develioğlu konağı, bir kez daha entrika, gözyaşı ve büyük bir hesaplaşmanın eşiğine sürükleniyordu.
Cihan konağa ulaştığında gördüğü manzara, içindeki bütün öfkeyi bir anda alevlendirdi. Beren, çocuklarının hemen yanı başındaydı. O an Cihan'ın gözlerinden adeta ateş fışkırdı. Hiç düşünmeden ileri atıldı. Beren'in kolundan yakalayıp onu bahçenin dışına savurdu. Bahçede bir anlık sessizlik oldu. Beren, yerden kalkarken Cihan'a kin dolu bir bakış fırlattı. "Bitti Cihan," dedi dişlerini sıkarak. "Artık senin o çok güvendiğin hançerin bu evde bir yeri yok." Cihan arkasını dönüp hançere sarıldı. Sesini yumuşatmaya çalışarak. "Korkma hançer, her şeyi halledeceğim," dedi. Ama ikisi de biliyordu, durum sandıklarından çok daha ciddiydi. O gece Erhan ve Beren, şehrin lüks ama karanlık bir otel odasında buluştu. Perdeler kapalıydı, odanın içindeki hava bile entrika kokuyordu. Beren, Erhan'a bakarak sinsi bir gülümsemeyle konuştu. "Cihan'ı bitirmenin tek yolu hançeri çocuklarından koparmak. Hançer olmazsa Cihan bir hiçtir." Erhan, bu sözleri duyar duymaz planını devreye soktu. Hançer'in geçmişindeki eski borçları, ailesinin Sıla'yla olan davasını ve yıllardır kapalı kalan tüm dosyaları yeniden açtırmak için düğmeye bastı. Bu kez saldırı silahla değil, hukuk ve iftirayla yapılacaktı. O gece Develioğlu konağında kimse uyuyamadı. Sessizlik bile ağırdı. Meryem teyze, Saniye Hanım'dan kalan sandığı karıştırırken sararmış mektupların arasında bir belge buldu. Belge, Erhan'ın yıllar önce Turgut Bey tarafından hırsızlık yaptığı için aileden tamamen kovulduğunu kanıtlıyordu. Bu belge Erhan'ın bütün iddialarını yerle bir edebilirdi. Ancak bir sorun vardı. Bu belgeyi mahkemeye sunabilmek için Cihan'ın holdingdeki gizli kasaya girmesi gerekiyordu. Hançer, Cihan'a kararlı bir bakışla yaklaştı. "Cihan," dedi, "bu gece o holdinge gireceğiz. Erhan'ın maskesini düşürmenin başka yolu yok." İki yıl süren huzur, bir gecede casusluk filmlerini aratmayan bir maceraya dönüşmüştü. Gece yarısı Cihan ve Hançer siyah kıyafetlerini giyerek holdingin arka kapısından sessizce içeri sızdılar. Koridorlar loştu. Adımlar yankılanıyordu. Tam kasaya doğru ilerlerken karşılarında bir silüet belirdi. Beren, elindeki silahı Hançer'e doğrulttu. "Yolun sonu burası, Hançer Develioğlu," dedi soğuk bir sesle. O an holding koridorlarını sarsan büyük bir patlama sesi duyuldu. Bu ses yeni bir felaketin habercisi miydi, yoksa Cihan'ın zaferinin başlangıcı mı? Hançer, karnındaki bebeği ve yanındaki kocasını düşünerek o kurşunun önüne atılmaya hazırdı. Cihan onu kolunun altına çekti. "Beren yapma," dedi. "Bu senin sonun olur." Beren'in parmağı tetikteydi. Gözleri dönmüştü. Tam o sırada polis sirenleri binayı sardı. Camlar kırıldı, özel tim içeri daldı. Ama Beren hala silahı bırakmıyordu. Bir anda metalik bir ses yankılandı. Silah düştü. Cihan, Hançer'in önüne bir duvar gibi dikilmişti. Hançer'in gözlerinde korku değil, sadece çocuklarını bir daha görememe endişesi vardı. Polisler Beren'i etkisiz hale getirip yere yatırdı. Beren, sürüklenirken hala bağırıyordu. "Benden kurtulamazsınız. Develioğlu soyunu kurutacağım."
Ama Cihan artık bu tehditlere karşı bağışıklık kazanmıştı. Hançer'e sarıldı. Bitti Hançer, artık bitti. O yılan bir daha bu güneşi göremeyecek. Aynı saatlerde Erhan, holdingin ana girişinden kaçmaya çalışıyordu. Ancak Metin ve Engin tarafından kıskıvrak yakalandı. Çantasından çıkan sahte mühürler, Mukadder'in sahte imzaları ve düzmece belgeler gerçek vasiyetle karşılaştırıldığında Erhan'ın tüm oyunu çöktü. Mahkeme salonunda Meryem teyze elindeki sararmış belgeyle ayağa kalktığında herkes nefesini tuttu. Belge okunduğunda Erhan'ın otuz yıl önce aileden hırsızlık yaptığı için tamamen men edildiği resmen kanıtlandı. Develioğlu konağına geri dönüldüğünde bahçede onları bekleyen çocuklar vardı. Üçüzler babalarının bacaklarına sarıldı. Küçük Cihan annesinin kucağına atladı. Hançer çocuklarını koklayarak fısıldadı. Biz kazandık bebeklerim, artık kimse bizi ayıramayacak. O akşam konakta dev bir sofra kuruldu. Bu sadece bir kutlama değil, bir arınma sofrasıydı. Cihan herkesin karşısına geçip konuştu. Bugün burada sadece düşmanlarımızı değil, içimizdeki korkuları da gömüyoruz. Develioğlu adı artık sadece şerefle anılacak. Gece yarısı Hançer ve Cihan çalışma odasındaki gizli kasayı açtı. Mukadder'den kalan tüm karanlık hatıralar, planlar ve belgeler bahçede yakıldı. Alevler gökyüzüne yükselirken Hançer Cihan'a döndü. Artık geçmişin külleri bile kalmadı. Cihan, hançeri belinden kavrayıp balkona çıkardı. İstanbul'un ışıkları altında diz çöktü. Bu yola bir gelinle çıktım dedi, ama sen bu evin ruhu oldun. Benimle bir ömür değil, bin ömür var mısın? Hançer gözyaşları içinde. Evet Cihan, sonsuza kadar evet dedi. Sabah olduğunda Cihan, holdingin adını değiştirerek Hançer Develioğlu Çocuk Vakfı'na bağlı bir eğitim merkezi haline getirdi. Develioğlu Konağı artık sadece bir ev değil, binlerce kimsesiz çocuk için umut ışığıydı. Beren ve Erhan'ın hapishane duvarları arasındaki feryatları bu huzurun gölgesinde kaybolup gitti. Ve Gelin dizisi, aşkın, sabrın ve adaletin mutlak zaferiyle sezon finaline ulaştı.